Herkese selam arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Var mı bir yaramaz bir sıkıntı? Umarım yoktur. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte burada çok özel bir şey için toplandık. Roman Reigns'in bin günlü özel tier list videosu. Nasıl ama? bin gün. Dile kolay. Yani düşünün, bin gün dayanmayan eski devletler var. Böyle bin gün içerisinde yıkılmış. Veya bin gün boyunca dayanamayan evlilikler var. Yani bin gün yani çok uzun bir süre aslında ve modern zamandaki modern güreşte bin gün kemer tutma da çok büyük bir şey. Bakalım nereye kadar gidecek? Hala tutuyor. bin dört bin beş gün falan oldu şu anda. Bakalım daha da gidiyor şu anda. Nerede bitirecekler merak ediyorum açıkçası. Neyse biz konumuza geçelim. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roman Reigns'in yaptığı bu kemer sürecindeki bütün kemer maçlarının tier listini yapacağız. Buraya sadece kemer koruma maçlarını ekledim arkadaşlar. Bunun en başta söyleyeyim. Ve video çok uzun olabilir. Eğer video çok uzun olursa videoyu iki bölüme ayırmayı düşünüyorum. Eğer böyle kırk dakikayı falan aşarsa. Çünkü bu sefer hani yirmi yirmi dakikalık daha güzel olabilir. Mesela yirmi beş yirmi beş falan, hani kırk dakikayı çok aşarsa. Umarım o kadar sürmez. Neyse hemen videomuza geçelim. Şimdi ilk maçımız Roman Reigns'in o malum pandemi zamanından sonra return yaptığı ve daha sonrasında eklendiği maç. W W E Payback iki bin yirmi. Braun Strowman, Fiend, e, Roman Reigns. <clears throat> Maç öncelikle B-, B'ye koyacağım. Maç no holds, yani triple threat maçtı. E, ve maçta şöyle bir şey var. Roman maça bu ikisi birbirine girdi. Ringi falan bile kırdılar. Hani birbirlerine öyle bir girdiler ki Roman gelmedi, gelmedi, gelmedi. Roman en son maç bitmeye yakın maçın sonunda geldi. İmzaladı kontratı, maça girdi. E, tuş etti, pinledi, çıktı hemen kemerle birlikte. Böyle bir maç. Yani enteresan bir son. Güzel bir maçtı. E, ve ringi falan kırdılar abi. Hani eğlenceli izlemesi. O yüzden ben şimdi bu maçı B'ye koyuyorum. Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim. S, A, B, C, D şeklinde sınıflandıracağız. S, üf böyle harika dediğimiz. A çok iyi maçları. B'ye iyi maçları. C'ye orta, hani idare eder, daha iyisi olabilir dediklerimizi. D'ye ise direkt çöp diyeceğimiz kötü maçları koyacağız. Burada En başta söylüyorum, birbirine çok yakın maçlar var. Bundan dolayı bazı maçlar eğer haksızlık ettiğimi düşünebilirsiniz. Öyle düşünürseniz affınıza sığınırız. Çünkü hani ya sonuçta maç bunlar ve mesela şu anki modumla izlediğimde mesela ben bu maçı B'ye koyuyorum. Bir başka zaman başka bir modumla izlediğimde C'ye koyma ihtimali var. Yani bunların fikirleri de değişebilir. Onu da söyleyeyim. Neyse, şimdi hemen tüm hızıyla devam edelim. Bir sonraki maç Jey Uso, Roman Reigns, e, Night of Champions'ta yaptıkları single maç. Abi bu maç Roman Reigns'in kariyeri boyunca yaptığı hikaye, ya bu maç değil, bu feud hikaye bakımından en özel feudlardan birisi gerçekten. E, maçı B'ye koyuyorum. Maç güzeldi aslında. Roman böyle ezdi bildiğin Jey Uso'yu. Böyle en son Jimmy geldi. Hani o senin kardeşin falan filan. Maçta şöyle bitti zaten. Geldi böyle havlu attı ya böyle falan. Ya duygusal bir sondu. B'ye koyacağım şimdi, A'ya koysam mı bilemedim. Ya benim buraya koyayım şimdi hatta. Zaten en sonunda bir değerlendireceğiz de. B'de kalsın şimdilik. Bir sonraki maç SmackDown'da e, bir kemer koruma maçıydı. Tamamen Roman'ın momentumunu arttırmak amaçlı yapılan bir maçtı bence. Ben pek maçı beğenmedim. D'ye koyuyorum. Ya aslında hani güzeldi. Roman'ın gücünü falan gösterdiler öyle ama ne bileyim, D'ye koyacağım. Yani ben diğer maçları diğer maçlarla kıyasladığım zaman hani yukarıya çok fazla çıkamaz hani buralara. Belki C'ye oynayabilir ama D'de kalsın şimdilik. Ve bir sonraki Hell in a Cell, Jey Uso, Roman Reigns maçı. Bir şey söyleyeyim mi? W W E tarihinin belki de en duygusal sonlarını içeren maçlardan birisi. Çok duygusaldı. Maç boyunca Roman Jimmy'yi hani ezdi zaten. Jimmy bir türlü pes et, pardon Jimmy diyorum. Jey bir türlü pes etmedi Jey Uso. En son Jimmy geldi falan işte yapma etme bilmem ne pes et. Zaten I Quit maçıydı bir tık sanırım. I Quit, I Quit demeye çalışıyordu yani. Hatta bakayım I Quit maç mıydı? Ben maç türünü şu an neden unuttum? Aynen Hell in a Cell I Quit maçıydı bu. Sadece pes ettiklerinde maç biterdi. Jey bir türlü pes etmiyor. En son Jimmy geldi, yapma işte. O senin kuzenin, biz senin kanındanız bilmem ne falan. Roman böyle bir üzüldü, çöktü fotoğrafta gördüğünüz gibi. Sonra bir anda Jimmy'nin boynuna e, bağladı submission'ı. E, ve Jey ondan sonra pes etti falan. Bayağı duygusaldı. Bu maçı A'ya koyuyorum. Çok duygusal maç sonuydu. Bir sonraki maçımız of Kevin Owens, Roman Reigns T L C maçı. Bundan sonra bu arada Bloodline gelişiyor şu maçtan sonra. Ee, Jey artık Roman'ın safına katılıyor. Yani bu maçlardan sonraki maçlarda full artık Jey Uso var.
Ee, bu maç direkt S'lik ya. Maç süperdi. Gerçekten izlemediyseniz açın izleyin. Ben en son bakta W W E paylaşmıştı bu maçı. Çok güzel maç. Kevin Owens bir türlü pes etmiyor. İkili saldırıyorlar. Hani Jey Uso da saldırıyor. Roman da saldırıyor. Jey Uso sakatlamıştı sanırım Jey Uso'yu. Ona rağmen Jey Uso gidip tekrar gelip falan yardım etmeye çalıştı Roman'a. Yani ucuna kadar gelmişti. Maç çok güzeldi. Bir sonraki Kevin Owens Roman Reigns Steel Cage maç. Bu maç da güzeldi. Maçı B'ye koyacağım. Aslında A'ya mı koysam bilemedim. B'ye koyayım şimdilik. Ben çok zorlanacağım bu videoda ya. Abi hepsi yani bazı maçlar hariç hepsinin kalitesi yüksek yani güzel maçlar. Bu arada bu liste kayacak ilerleyen süreçte. Neyse. Şimdi Steel Cage maçta da hatırlarsınız Jey Uso eline kelepçe takmıştı. Bundan dolayı da kaybetmişti Kevin Owens. Roman buradan yürüye yürüye çıkmıştı falan. Güzel de bir sonu vardı. Of. A'ya mı koysam S'e mi koysam? Royal Rumble iki bin yirmi bir Kevin Owens Roman Reigns. Ee, maç mükemmeldi. Ben bunu da S'e koyacağım. Çünkü ya maçta her şeyi gördük. Bayağı bildiğiniz bakın bu fotoğrafta o şekilde seçtim zaten. Roman Kevin Owens'a arabayla falan çarpıyordu maçta artık hani bir türlü ikisi de yerde kalmıyor. Last Man Standing maçı zaten yerde on saniye kalması gerekiyor ya. Birbirlerini ezdiler maçta gerçekten. Hatta bir ara Kevin Owens Roman Reigns'e bu kelepçe olayını falan denedi. Orada bağladı. Ee, ben bu submission'ı şu an neden hatırlayamadım ya? Bir şey var. Aha, giyotin. Giyotini orada bağladı mesela. Güzel bir maçtı. Çok iyi maçtı ya gerçekten. Maç S'e koyulur. Kevin Owens'la bu arada güzel maçları olduğunu söyleyeyim. Kevin Owens gerçekten yaptığı feudlar arasında en iyilerinden birisi Roman'ın kemer sürecindeki. Ve Daniel Bryan'la Elimination Chamber maçı direkt D. Çünkü şöyle bir şey olmuştu. Elimination Chamber maçı yaptılar altılı. Bu maçı kazanan Roman'la karşılaşacaktı. Maç bitti. O ke- e, kafes kaldırılıyor. Hatırlıyor musunuz? John Cena'nın iki bin dokuz mu iki bin on mu ne? Bir Hell in a Cell maçında Hell in a Cell kazandı. Bayağı içinden geçtiler. Dedi ki e, bu maçı kazandın. Hadi bir de Batista ile karşılaş. Bir de Batista ile maç yap falan diye Batista'yı getirmişti ya. Aynı o tarz bir maç. Roman maç biter bitmez geldi. İşte biraz mücadele etmeye çalıştı Daniel Bryan. Yine bir submission falan bağladı. Yes Lock bağladı. Ama yani çok çok büyük bir maçtan çıkmıştı. Altılı Hell in a Cell, aman Hell in a Cell diyorum. Elimination Chamber maçından çıkmıştı. O yüzden haliyle ezildi. Ezdi geçti Roman.
Ve bir sonraki maçımız Fastlane Roman Daniel Bryan maçı. Maçla ilgili şunları hatırlıyorum. Maç çok uzundu. Ee, Special Enforcer burada şeydi, Edge'di. Bu arada Edge bu maçta burada tercihini yapıyor ve Roman'a gidiyor. Royal Rumble iki bin yirmi biri kazanmıştı hatırlarsanız. Burada Special Enforcer olarak kenarda duruyor. Eğer e, eğer bir şey olursa, hakeme bir şey olursa falan Special Enforcer olduğu için o yetkiye sahip oluyor. O her şeye koşabiliyor. Öyle bir yetkisi vardı. Maçın en büyük anlarından birisi, maç uzun sürmüştü ya zaten. Maçın en önemli anlarından birisi şu arkadaşlar. Roman bu maçta pes etti aslında. Tap out yaptı ama o sırada hakem yoktu. Edge Daniel Bryan'a inanılmaz kızmıştı. İnanılmaz kızgındı maçın sonlarında. Tam Roman e, tap out yapıyor Yes Lock'ta. E, oradan Edge geldi. Sandalyeyle ikisine de girdi ve maçı Daniel Bryan'ın yani şampiyonluğu kazanmasına engel oldu. Böyle bir sona sahip. Daha sonrasında zaten Daniel Bryan'ı WrestleMania'nın e, main event'ine eklediler falan. Sinek geldi. Ve bir sonraki maçımız, ya bir git. Bir sonraki maçımız arkadaşlar WrestleMania otuz yedi çok iyi maçtı. Direkt S. WrestleMania otuz yedi Night iki main event. Şu an hatırlıyor musun mesela, hani ikonik bir an. İkili birlikte submission bağlamışlardı Roman Reigns'e. Sonra Roman, bu arada maç sonrasında daha da ikonik çünkü Roman üst üste koydu, pinledi ikisinde. Hani direkt orada devrini başlattı, hani artık tamam benden korkun dedi orada. Devrini orada Roman Reigns başlattı arkadaşlar. Gerçekten özel bir detay bu. Hep tost yaptı bildiğiniz ikisini ve o şekilde pinledi. Kemerini de bu şekilde korudu. Aslında burada Jey Uso'nun yardımıyla korudu desek yeridir. Aslında Edge kazanıyordu o maçı. Yani Edge dominant bir şekilde şey yapıyordu. Daniel Bryan'ı konçerto yaptı. Tam Roman'a da yapacak. Jey Uso geldi. Hop, o dikkat dağınıklığıyla birlikte Roman e, Spear'ı vurdu. Daha sonrasında da üst üste koyup pes, şey ne pesi yap. Üst üste koyup pin etti. Güzel bir maç sonuydu. Daniel Bryan'ın e, SmackDown'da bu WrestleMania maçından sonraki e, yaptıkları SmackDown'daki kemer maçı. Bu maçın en özel anı şu. İki tane çok önemli noktası var. Birincisi Roman Reigns Head of the Table müziğiyle birlikte geldi artık bu maça. Yeni müziği geldi. O tam God Mode müziği var ya. Tam olarak o müziğini ilk kullandığı yer burasıydı. Bu bir. İkincisi bu maç Daniel Bryan'ın kariyerinin son maçı. Eğer Daniel Bryan kaybederse bu maçı W W E'deki kariyeri bitiyor. Yani SmackDown'da kariyeri bitiyordu gerçi. Ama ondan sonra zaten Raw'da da gözükmedi. Direkt A E W'ye gitti.
B'ye mi koysam A'ya mı koysam kararsızım. Maç çok güzeldi. Ring içi olarak iyiydi. Ama maçın sonu çok belliydi. Çünkü hani Daniel Bryan zaten New Japan'a falan gitmek istiyordu o sıralar. Bilemedim şimdi. A'ya mı koysam B'ye mi koysam? Şimdi maç gerçekten güzeldi. Şimdilik A'da dursun. Aynen A'da dursun şimdilik. Ve bir sonraki maç Backlash. Backlash dedi değil mi bu? Aynen. WrestleMania Backlash e, iki bin yirmi bir Cesaro'ya karşı yaptığı kemer koruma maçı. Arkadaşlar bu maçta Cesaro gerçekten tam bir babyface main event gibi güreşti. Hani biliyorsunuz ya, hani bir en iyi underdoglar kim derseniz, yani en büyük underdoglar kim derseniz herhalde Cesaro'yu en başa koyarsınız ya da en baştaki güreşçilerden birine. Abi gerçekten de burada hak etti diyebileceğin kadar çok iyi performans gösterdi. Çok iyi zorladı. Gerçekten de tam bir main eventer gibi güreşti. Ya B'ye koyacağım maçı aslında. A'yı hak ediyor. Cesaro'nun da hani performansı falan çok güzeldi. A'ya mı koysam ya? Bilemedim şimdi. Ama şimdi buradaki bu maçı B'ye koymuşken yani bunu da A'ya koymak bilemedim. Şimdilik B'de dursun. En son bir düzenlerken belki yukarı çıkarız. Ee, Rey Mysterio, Roman Reigns, e, Hell in a Cell maçı SmackDown'daki bir sonraki kemer koruma maçı. Burada arkadaşlar Hell in a Cell'de bu maçı neden yapmadılar onu anlamadım. Bu SmackDown'da yaptılar maçı. Ee, o sırada bir Dominic ve Rey Mysterio ile feud'a girmişti hatırlarsanız. Yani B'ye koysam mı? Yani türü çok şey bir kere ama maçta ya şimdi A'ya koyacağım. Sebebini de söyleyeyim. Rey ne yaparsa yapsın Roman asla Roman'a tınlamadı bir kere. Ve Rey çok mücadele etmeyi de denedi. Bir kere SmackDown'da bir de Hell in a Cell, yani SmackDown'da bir tür maçı seyrettik. Ya A'ya koyacağım yani. Bir de bu detayları da aldığımızda ele. Ve bir sonraki maç WrestleMania'nın e, intikamı maçı. Öneminden dolayı A, e, A'ya mı koysam B'ye mi koysam bilemedim. Çünkü maçın çok önemli bir A, olayı var. Bu maç çok önemli bir şeye yol açtı. Şimdi Roman Rey Mysterio'yu devirdikten sonra böyle artık hani beni durduracak adam falan yok bu muhabbetlerine tam girişmeye başladı. Bundan sonra Roman'a buradan itibaren her böyle bir konuşmaya başladığı anda hop bir kişi return yaptı. Onunla daha sonrasında maça çıktı. Böyle bir sürece geçtik bundan sonra. Bu maç bir tık uzundu. Maçta bir tık sıkıldım onu söyleyeyim maçı izlerken.
Yani Edge'in şu maça iyi ki Daniel Bryan'ı eklemişler dedik. Çünkü Edge gerçekten şunu gösterdi bu maçta. Bu arada güzel performans göstermişti ama yirmi dakikayı böyle aşabilecek maçlarda, böyle uzun maçlarda çok iyi performans gösterme konusunda bir tık performansı düşebiliyor. Bir tık sıkıntı yaşayabiliyor burada. Onu gördük. Ezan okunuyor. Durdursam mı? Devam edeyim. Ama maçın sonu, maçın sonu bu arada normalde Edge harbiden kazanmak üzereydi. Seth Rollins geldi ve maçı Edge'in kaybetmesine sebep oldu. Orada bayağı biliyorsunuz hani crossface falan bağladı. Spear'a gidiyordu. Edge alıyordu maçı. Ama Seth Rollins geldi. Edge'in dikkatini dağıttı ve daha sonrasında Edge maçı kaybetti. Bu maçın sonu Edge ve Seth Rollins feud'una yol açtı. Arkadaşlar iki bin yirmi bir yılının en iyi feud'una yol açtı. Bana göre tabii ki. Ama hani siz nasıl düşünürsünüz bilmiyorum ama çok güzel feud değil miydi? Hani üç maçlık gerçekten resital demek istemiyorum ama çok güzel bir feud yaşattılar bize. Çok güzel bir hikaye çizdiler. Maç sadece maçlar değil. Storyline'ı da böyle hani kişisel evinde Seth Rollins Edge'in evine falan filan bile gitti hani. Öneminden dolayı sırf A'ya mı koysam B'ye mi koysam bilemedim. B'ye koyacağım. Maçı sırf izlerken sıkıldığım için ama maç A'lık aslında. Ve John Cena Roman Reigns SummerSlam maçı. Bu maçtan sonra John Cena return yaptı ve Roman'a geldi. Arkadaşlar maçı C'ye koyacağım. Sebebini söyleyeyim. Maç benim beklentimin çok altında kaldı. Ya düşünsenize bir elinde John Cena var, bir elinde Roman Reigns var. Maçın ismi çok büyük değil mi? Maçın bandrolü çok büyük. Ama maçta ne oldu? Maçta Roman John Cena'yı sadece ezdi. Böyle hani maçta sürekli trash talk'lar yaşandı falan filan, hani daha güzel bir ring içi sunabilirdiniz. Daha güzel bir maç sunabilirlerdi. Böyle Jey Uso gelebilirdi, maça karışabilirdi, kaos yaşanabilirdi. Yani SummerSlam'de bir stadyum şovundasınız, main event'tesiniz. Bundan önceki maç Seth Rollins, çok affedersiniz kamera vurdum. Ee, bundan önceki maç Seth Rollins Edge maçı. Hani anlatabildim mi? Öyle bir maçın üstüne çıkmanız lazım. Çünkü o maçın da bandrolü çok yüksek. Bir dream maçtır. E, Seth Rollins Edge'in. Hatırlayın iki bin on dörtte falan böyle Edge sakatken Seth Rollins neler yapmıştı ona, böyle kafası falan şey, boynunu sakatlığıyla falan tehdit etmişti. Maç bir dream maçtı ve ring içinde de çok güzel sunmuşlardı Edge'in sakatlığına rağmen. Sakatlık demeyeyim de hani hem yaşı hem de durumuna göre ona rağmen öyle bir maç çıkardılar. O maçın üstüne çıkmaları lazımdı main event'te, SummerSlam'de. Çıkmadılar. Daha, tamamen isim büyüklüğünün üstünde kaldılar bir tık. Trash talk'larla falan götürdüler maçı. Trash talk'ları bu arada beğendim. Onu söyleyeyim ama ring içinde büyütebilirlerdi. O yüzden C'ye koyacağım.
Finn Balor, Roman Reigns SmackDown'daki maçı. Bu arada o kadar konuştu. D'ye mi alsam maçı ya? Yok, D değil. İsmi çok büyük maçın. Finn Balor Roman Reigns maçı daha sonrasında. Burada hatırlarsınız e, Brock Lesnar'dan return yemişti bu arada bu sefer. Onu da söyleyeyim. Bu maçı C'ye mi koysam B'ye mi koysam kararsızım. Abi Roman'ın da maçlarının hepsi belirli bir kalitede abi. Hepsi böyle B'ye dizeceğim bu gidişle. Ama maçın eğlencesi falan eğlenceli bir maçtı ya. Maçı buraya konulur. Ve bir sonraki maçımız Roman Reigns Damien Balor maçı. Bu maçı A'ya koyacağım. Maç Extreme Rules maçıydı bu arada. Damien Balor üçüne birden karşıydı. üç, üç kişi miydiler bu maçta? Aynen üç kişiydi. Buradan itibaren çünkü artık Jimmy Uso da dahil olmuştu hatırlarsınız. Belli bir yerden sonra. Bu maçta Damien Balor kariyerindeki ilk yenilgisini de aldı. Öyle bir şey. Maçın sadece bitişi benim hiç hoşuma gitmiyor. Çünkü hatırlıyor musunuz? Şu sağ üstteki turnbuckle'a çıkmıştı. Maçta bir anda turnbuckle kırıldı. Bir anda yere düştü. Allah'ın işine bak sen, sonrasında geldi Spear'ı vurdu, Roman kazandı. Yani çok basit bağladılar sonunu. Hani neden koptu? Hiçbir açıklama da yok. Böyle hani sonrasında bununla gibi hikayede yapılmadı. Öyle hiç tamamen açıklamasız bıraktılar. Ya şimdi bunları söyleyince A sinirlenip B'ye mi alsam diye düşündüm. Yok, A'da kalsın. Bu arada çok büyük ihtimalle videonun sonunda ben bunların şu özellikle şu iki sıranın yerlerini bayağı değiştireceğim gibi geliyor. Aralarında oynamalar olacak büyük ihtimalle. Brock Lesnar, Roman Reigns e, Crown Jewel maçı. Şimdi maç klasik Roman Brock maçlarından birisiydi aslında. Hani öyle çok büyük bir şey sunmadılar. Maç bir tık zayıftı. C'ye mi koysam B'ye mi koysam kararsız kaldım gene. C'ye koyacağım şimdi çünkü ya ikinin aslında sunduğu şeyler belli. Maçın ismi evet çok büyük. Crown Jewel'da yaptılar hem de. Ama tekrardan söylüyorum. Bundan bir önceki maç Seth Rollins Edge Hell in a Cell maçı. Hani ondan sonra bu maçı izlemek, hani ben böyle seyrettim tamamen. Hani hiç reaksiyonsuz neredeyse. Sıkıcı mıydı? Sıkıcı değildi. Zaten kararında süresi çok uzun bir maç da olmadı ama bir şeyler yapabilirler artık. Hani hep aynı un, aynı e, oklava, aynı şey devam ediyorlar. Hep aynı un, aynı öyle bir deyim vardı. <laughs> C'ye koyacağım ya maçı. Yani öyle etkileyici bir şey yoktu. Şimdi bir şu maça bakıyorum, bir şu maça bakıyorum mesela. Hani anlatabiliyor muyum? Şu maçın etkileyiciyle şu maçın etkileyiciliği aynı değildi mesela.
Ve bir sonraki maç direkt de Sami Zayn, e, Roman Reigns'in SmackDown'daki maçı. Önce Brock Lesnar geliyor. E, Sami Zayn'i eziyor. Ardından da Roman geliyor. Maçı kazanıyordu. Çok gereksiz, garip, saçma bir şeydi. C, D'ye koydum o yüzden. Uf. Şimdi bu maçı A'ya koymazsam olmaz. Yani maçın ring içi biraz daha olsa S'e aslında koyuyorum. Yani S'e de koymayı çok istiyorum maçı. Arkadaşlar bu maç Roman'ın kaybettiği tek maçı, biliyor musunuz? Bu adam bin gündür bu kemerleri tutuyor ve bin gün boyunca sadece bu maçta yenildi. Maçın özel anlarını say say bitmez. Seth Rollins Roman'ın kafasına giriyordu biliyorsunuz. Beyin oyununa böyle mind games'ler falan yapıyordu. Shield kostümüyle geldi. Shield müziğiyle geldi. Shield entrance'ı yaptı bayağı o tribünlerden falan. Sonra maç esnasında ring içi olarak fena değildi. Önce e, Seth Rollins Roman'ı e, domine etti. Sonra Roman Seth Rollins'i domine etti falan. Maçın ring içi de fena değildi. Maçın sonu mükemmeldi. Artık demiştim ya, Mind Games'ler falan yapıyordu Seth Rollins diye. Roman kendisini orada bir kaybetti. Guillotine'i bir bağladı. Seth Rollins iplere gelmesine rağmen hani hakem beşe kadar saydı. Diskalifiye etti, hala Roman bırakmadı. Maçtan sonra sandalyeyle birlikte öldürdü. Yani içinden geçti. Yok etti Seth Rollins'i maçta. Ya güzeldi. Gerçekten maç çok güzeldi. A'ya konur. S'e konur mu kararsızım. E, S'e koymak istiyorum. A'da kalsa şimdi yani A'nın en başına oynayabilecek bir maç, onu zaten söyleyeyim. Bir sonraki maç. Ee, Goldberg Roman Reigns maçı. Ben bu maça sıfır hype'la geldim. Hani tamamen Goldberg'ün gel I'm the next diyerek gelip ana kemer maçına çıktığı maçlardan birisi. Zaten Arap şovuydu. Ee, ne denir ki? Arap şovuydu zaten. O sırada benim Arap şovlarına karşı da biraz ön yargım var. Gerçi ön yargım olması doğal. Çünkü sırf Arap izleyicisi olduğu için mesela bazı e, maçların sonları mesela ona göre tasarlanması ya da bazı maçlara yeterli özenin verilmemesi gibi, gibi bir sürü şey var. Ya da o seyirci olayları falan. D'ye koyacağım. Maç çünkü çok kısaydı zaten. Kazanması da yüzde doksandı Roman'ın. Ya, zaten hani ya bilmiyorum yani ben C'ye koymak istemem bu maçı. D'ye koyacağım. Çünkü Goldberg'ün gelip gelip böyle main eventer'lara ana kemer için maç teklif edip maça çıkması beni bir tık sıkmaya başlamıştı çünkü. Ve geliyoruz.